Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 6 Ocak Perşembe İzmir At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar İzmir'e geçmeden kısaca bir Bursa analizlerine bakalım. Birinci koşuda 4 numara gündüz üçü geldi. Banko olarak önerdik. Burada Satoshi Banko'da ikinci oldu arkadaşlar. Burada 5 numara Fatmur Wolf geldi. Sizlere önerdik. Burada 5 numara Sena Kuş Rüzgarı geldi. Bir 7-5-1 dedik arkadaşlar. 3 at önerdik buraya. Burada 9 numara Kırım Efesi geldi. Bir de yoktu arkadaşlar. 6 at önerdim. Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'den önerdim. 9 numara yoktu. 9 numara geldi. Burada da arkadaşlar 7 numara Paryon geldi. Niye önermedim? Aradan sonra bir yarış gördü arkadaşlar. 9. oldu. Ondan dolayı önermedim arkadaşlar. Bir yarış daha görsün. Yoksa Paryon da takip bir attı. Buraya 5 at önerdim. Paryon bize yoktu arkadaşlar. Paryon geldi. 3-4 orta ölçekli kupon için yeterliydik. Büyük oynayan arkadaşlarımıza 1, 2, 5, 6 önerdik. Burada 7 numara Gülen Kız Banko dedik. Burada Altın Zele alternatif Banko dedik. Altın Zele geldi. Özellikle 2 numarada korktuğumu söyledim. Bunun farkı da olsa Altın Zele aldı. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar, geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde 7 koşu bir program vardır. Saat 3'te birinci koşuyla 7 plase, saat 3.30'da ikinci koşuyla altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. 7 plase oynamak isteyen arkadaşlarımız için. Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Bu 1 numara Zima Blue ve 5 numara Memento diyeceğim arkadaşlar. 1-5 arkadaşlar. Saat 3.30'da ikinci koşu altılı ganyan başlar. Handikap 14. 4 yaşlı Araplar 1200 metre kum.
Burada 7 numara Mikser alternatif bankodur. 7 numara Mikser alternatif bankodur arkadaşlar. Rakip 4 numara Oğlu Mutlu takipte bir at. 2 numara Kayaların Fatihi. 5 numara Akdeniz Rüzgarı. Arkadaşlar orta çeklik bunun için bu 4 at yeterlidir. Mikser alternatif bankodur. Güvenmeyenler 4, 2, 5. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 6 numara Aslan'ı ve 1 numara Yürekli Çocuğu değerlendirebilir. Saat 4'te 3. koşu. Altılı ayağının ikinci ayağıdır. Maiden dişi. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Buraya atım 5 numara Menas. Alternatif bankodur. 5 numara Menas alternatif bankodur. Orta çöklük bulan için, misli oynayan arkadaşlarımız için Menas alternatif bankodur. Rakip 4 numara Cemi Caslı ve 6 numara Mrs. Demet. Saat 4.30'da 4. koşu. Handikap 17. 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kum. Ve 6 numara Bölük Bey alternatif bankodur. Görkem Özçelikli arkadaşlar 52,5 kilo. 6 numara Bölük Bey alternatif bankodur. Misli oynayan arkadaşlarımız 6 numara Bölük Bey'i değerlendirebilir. Önce rakibi 5 numara Frank Ateşi. Daha sonra 4 numara Yeğenim Toprak. 3 numara Olgun Alp ve 7 numara Kuşi diyeceğim arkadaşlar. Saat 5'te 5. koşu altılı yani 4. ayağıdır. Şartı 5, 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar ben burada Obrada diyeceğim. Kurgu bankosunu burada seçtim. 3 numara Obrada banko diyeceğim arkadaşlar. Saadettin Poyraz'da 3 numara Obrada banko diyeceğim arkadaşlar. Saat 5.30'da 6. koşu altılı yani 5. ayağıdır. Handikap 15, 4 ve yukarı İngilizler 1600 metre kum. Buraya 2 numara Demented alternatif bankodur. 2 numara Demented alternatif bankodur. Rakip 9 numara Leon Efe. Arkadaşlar Nevzat Avcı bu aralar formda. Önce rakibi 9 numara Leon Efe diyelim. Daha sonra 7 numara Mega Apple Ali Kaplan'la. Daha sonra 4 numara Kingarı. Daha sonra 5 numara My Monsun Özcan Yıldırım'la. 9 7 4 5. İkinin rakiplerdir arkadaşlar. 2'ye güvenmeyen arkadaşlarımız önce rakibi 9 7 4 5. 2 numara Alternatif Banko'dur arkadaşlar. Saat 6'da 7. koşu. Altılı ganyan son ayağıdır. Satış 1. 4'te yukarı Araplar 1400 metre kum. Burada ilk atım 3 numara Esmer Göz. Daha sonra 9 numara Nevrinoğlu. Orta ölçekli plan için bu iki at yeterli arkadaşlar. Misli oynayan arkadaşlarımız 3 9. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 10 numara Yücelir, 1 numara Daloğlu, 2 numara Deniz Kurdu, 12 numara Gülçil ve 5 numara Uçan Berk'i değerlendirebilir. Arkadaşlar şöyle kısaca bir analiz yaparsak sonra 3 9 misli oynayan arkadaşlarımız için orta ölçekli bunu yapan arkadaşlarımız için yeterli. Rakip 10 1 2 12 5 dedi. Buraya 2 numara alternatif banko dedim. Rakip 9 7 4 5 dedim. 3 numara Obla'da banko dedim arkadaşlar. 6 numara Bölük Bey alternatif banko dedim. Rakip 5 4 3 7 dedik arkadaşlar. Buraya 5 numara Menas alternatif banko dedim Özcan Yıldırım'la. Rakip 4 6. Buraya 7 numara Mikser alternatif banko dedim. Misli oynayan arkadaşlarımız için. Daha sonra rakip 4 2 5. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 1 ile 6'yı değerlendirebilir. Arkadaşlar ben İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim size bir faydamız olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın arkadaşlar. Verdiğimiz şablon hoşunuza giderse değerlendirin. Gitmezse arkadaşlar at almaya çalışın arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.